Evet, bu güzellikler yaratıcının bize kendisini tanıtması, sevdirmesi, her bakışta ayrı bir güzellik görüyoruz. Singapur Botanik Bahçesi'ndeyiz, parkındayız. Koca bir bahçe. Her birinin ayrı bir güzelliği var. Yaratıcının güzelliği hepsinde tecelli etmiş. Rabbim Cemil ismini, Mücemmil ismini, Musavvir ismini, Mülevvin ismini, Müzehhir ismini, Fatih ismini, Allah'ın Fettah ismi. Ya Fettah, hepsinin çiçeğini açmış Rabbim. Biz de yeşilliklerin de her biri ayrı bir renkte. Evet, bu güzellikler yaratıcının bize kendisini tanıtması, sevdirmesi, her bakışta ayrı bir güzellik görüyoruz. Pembenin, kırmızının, yeşilin, sarının, her birinin güzellikleri bizi Rabbimize götürüyor. Bu bahçe tabi insanlar geziyorlar. Mana harfiyle baktığınız zaman mana harfi çiçek dediğin an bitiyor. Ama çiçeği yaratan, renklendiren, onu açtıran, evet, her biri ayrı bir imanımızın artması. Evet, sarının her rengi, elhamdülillah. Rabbimin bu şekilde imanımızı artıracak deliller. Evet, bu deliller Rum suresinde çok geçer bu ayetler. Özellikle Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin 33. sözde bu çiçeklerden bahsederek bir sarı çiçeğe denk geldiğini söyler. Her yerde aynı mühür, aynı imza vardır. Bu imzaları, bu mühürleri görmektir. Evet. Ve su sesi de geliyor. Su sesi olunca buraların güzelliği bir başka mana kazanıyor. Bakın kayaların, taşların arasında ağaçlar. İnsanın yüzüne ne güzel gülüyor. Sadece insan konuşmuyor. Konuşan sadece insan değil. Şu yaprakların güzelliğine. İşte insanlara bu imanı, bakış açısını anlatmak lazım. Evet. Manayı harfiyle bakmak lazım. Yani onu yaratanın adıyla bakmak lazım. Manayı ismiyle baktığınız zaman oradan sadece resim kalır. Bakın bunlar da ayrı bir güzellik. Biz Allah'ın Cemil ismini, Mücemmil ismini böyle görüyoruz. Böyle anlıyoruz. Bitkinin kendisine bakınız. Açtırıldığı, açtığı değil, açtırıldığı çiçeğe bakınız. Evet, bakın burada bir sarı çiçek. Köküne bakın. Nereden gelmiş? Nasıl gelmiş? Bu da ayrı bir manzara. Bakınız tam ağaç köklerinin yukarısında mevcut.
Evet. Bu da ayrı bir güzelleme. Elhamdülillah. Kuddüs ismini okumak lazım. Öyle yeşilliklerin arasında
Ya Selam, Ya Kudüs, Ya Selam. Ya Hayy, Ya Kayyum, La ilahe illallah.
Esma-i Hüsna'yı herhalde böyle okumak lazım.
La ilahe illallah. La ilahe illallah.
Evet. Yaprakların renklendirilmesine bakar mısınız? Altlar yeşil, yukarı çıktıkça pembe. Bu da böyle küçücük kuş ağzı gibi açtırılmış, güzelleştirilmiş bir başka manzara daha doğru gidiyoruz. Bakınız ağaç gibi duruyor. Yukarısında beyaz beyaz çiçekler açtırılmış. Yaprakların renklendirilmesi de bakın aynı yaprağa benziyor. Bu yeşil. Ama bunun altında böyle bembeyaz ebiyat. Bu da ahmer kırmızı. Mor mu dersiniz, pembe mi dersiniz? Ne derseniz deyin. Suyu da görünce kokmuşlar mübarekler. Bunlara daha tomurcuk halinde açmaya çalışıyor. Tomurcuklaşmış. Burası çok büyük bir bahçe. Şu aradaki şu sarıyı görüyor musunuz? Yukarısında, şu aralarda İsimleri de yazıyor. Asıl isim yaratıcının ismini koymaktır. Üstad ne diyor? Ne güzeldir değil mi? Ne güzel yaratılmıştır. Ne güzel açtırılmıştır. Allah'ın Fettah ismi. Bakar mısınız? Şu güzelliğe bakar mısınız? Rabbim bunların asıllarını, menbalarını inşallah bize cennette lütfetsin. Ebedi bir surette. Her çiçeğin bitkisi de farklı. Ha burada her türlü ses geliyor. Böyle ağzına bak ya Rabbi. Evet bakın yine beyaz. Bu da ismiymiş. Pembe, kırmızı, beyaz. Cenab-ı Hak kendi güzelliğini, kendi esmasını bize öyle sevdiriyor ki buraları aslında insan görünce imanı ziyadeleşiyor. Bu da başka bir çiçek ismi.
Ne yapacaksın kardeş? Götüreceksin mi? Yapıyorlarmış ya.
Bakın burada daha muhteşemleri var. Böyle soğan gibi mübarek açtırılmış. Rabbim hepsini açmış.
Ama şey Fatma abla zaten bu orkideler, orkidenin ağacı da var.
Orkide deyip geçiyoruz. Doğa deyip, çiçek deyip, orkide deyip geçiyoruz. Şuna bakar mısınız? Rabbim bu güzellikleri kendisini bize tanıtmak için, sevdirmek için. Marifetullah, marifetullah. Sonra muhabbetullah. Allah'ı tanımak, daha sonra Allah'ı sevmek. Bakınız burası daha tatlı, değil mi? Sarı sarı çiçekler. İsimlerini koymuşlar ama Orchid Garden.
Bak, incir ağacı gibi duruyor. Şu aralara bakınız. Biz görsek bunu geride incir sanırız. Ama çiçek işte. Böyle çiçeğin de ağaç gibi olduğunu da ben ilk defa görüyorum. Şu büyük ağaçlar çiçek ağacı. Ben ilk defa görüyorum. Dünyanın pek çok ülkesine gittik ama Malezya'dan bugün sabah uçakla Singapur'a geldik. Küçücük bir devlet. Şehir devlet. Kuşların sesi de ayrı. Kuşlar da ayrı bir şekilde kendisini yaratanını tanıttırıyor. Evet, burası bahçenin haritası. Evet. Şimdi dersimizi aldık. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin.
ဒီပန်းလေးနားမှာငါတိတ်ချမရရသေးမလာဘူးခုနဒီနားမှာဗီဒီယိုလည်းမရသေး
Burada her türlü insan var. Allah imanımızı artırsın kardeşlerim. El Fatiha.